1940'ların ortalarında Amerika Birleşik Devletleri Merkezi İstihbarat Teşkilatı yani CIA bir dizi gizli deney ve araştırmaları içeren MK Ultra Kod adlı bir proje yürüttü. Projenin sorumlusu CIA Bilimsel İstihbarat Bölümüydü. 1967'ye kadar süren projenin amacı zihinsel kontrol tekniklerini anlamak ve geliştirmeyi sağlamak amacıyla başlatılmıştı. MK Ultra projesi 44 kolej ve üniversitenin yanı sıra hastaneler, hapishaneler ve ilaç şirketleri dahil olmak üzere 80 kurumun katkısıyla yürütüldü. CIA kendisine verilen ödeneğin %6'sını uzun yıllar boyunca MK Ultra projesine ayırdı. MK Ultra projesi insanların hipnotizasyon, duygusal yoksunlukta bırakma ve uyuşturucu madde kullanma gibi yöntemlerle karşısındakinin istediğini yapma veya sorgu sırasında daha kolay bilgi verip vermeme eğilimini ölçmeyi amaçlıyordu. MK Ultra projesinin bir parçası olarak LSD ve diğer psikoaktif maddeler, bilinçaltı kontrolü, hipnoz ve elektrik şoklar gibi yöntemler insan denekler üzerinde test edilmişti. LSD gibi çeşitli kimyasal maddelerle yapılan bu deneylere sözlü ve cinsel taciz eklenerek CIA tarafından aynı zamanda sorgu sırasında bir işkence yöntemi olarak kullanıldı. Bu deneylerin birçoğu deneklerin ruhsal sağlıklarına ciddi zararlar verdi ve bazı durumlarda felaketle sonuçlandı. Deneklerin gönüllülük esasına dayanmayan, etik dışı ve ahlaki açıdan kabul edilemez uygulamalar içeren MK Ultra projesi 1967 yılına kadar yürütüldü. MK Ultra projesi ortaya çıkınca bilim dünyasında ve toplumda büyük bir tartışma yarattı ve bilimsel araştırmalarda etik kuralların ve insan haklarının korunması gerekliliği konusunda derin tartışmalara sebep oldu. MK Ultra projesi 1975 yılında ABD Kongresi'nin Kilise Komitesi ve Gerald Ford Komisyonu tarafından Amerika Birleşik Devletleri'nde CIA'nin aktivitelerini denetlemek ve kamunun dikkatini sunmak amacıyla başlatılan soruşturmada incelemeye alındı. Soruşturma CIA Müdürü Richard Helms'in 1973'te MK Ultra projesi ile ilgili bütün raporlarının yok edilmesini emretmesi nedeniyle büyük oranda tanıkların yeminli ifadelerine dayanmak zorunda kaldı. Richard Helms'in yok etme emrinden çok az sayıda belge kurtuldu. 2001 yılının Temmuz ayında MK Ultra'ya bağlı yan projelerde resmen iptal edildi ve MK Ultra projesi ile ilgili 20.000 belgeden geriye kalan imha edilmemiş belgeler devlet sırrı olmaktan çıkartılarak kamuoyuyla paylaşıldı.